Kordi'ye siktir git. Kovalama.
Az önce söylediklerin için özür diler misin abi?
Hayır hayır. Öz, tabii ki de özür dilerim. Beni öldürürsen sikerim seni. Bak gerçekten sikerim seni. Hayır. Hayır. Yapma.
Bir kuralı abi.
Bir şey söyleyeceğim. Koruma mısın gerçekten?
Hayır.
Ee, niye yalan söyledin? Gel bakayım gel.
Neden hayır? Ha, gel gel.
Niye yalan söyledin?
Sana ne, ne demek ayıp değil
Sana ne mi?
Söyledi.
Ba- sana ne mi?
Kadına.
<laughs> Hayır hayır öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim.
Bir dakika bir dakika sen kime sana dedin?
Sana ne dedin?
Fulya'ya mı dedin bana mı dedin?
Fulya ablaya dedim.
Tamam. Şş, bana bak. Hadi, harbi delikanlı gibi rolünü söylesene.
Abi ama- Şerif, senin rolün ne abi?
Ben size ölümüne güveniyorum. Beni kesmediniz siz.
Tamam. Gel bir Ekros bir. Şu aşağıdaki görevimi de bitireyim sonra rahatız.
Bitir abi, bitir bitir.
Gitti. Emin gitti değil mi? Evet.
Kim gitti?
Ee, bir dakika.
Esra'yla ile ben beraberdik.
Şimdi ben cesedi ee, bankanın sol üstünde buldum.
Abla bir
Geliyorum.
Sen bana güveniyorsun gel. Gel, gel.
Hayır, evet güveniyorum.
Oğlum uzak dur, tamam.
Kızım demiştin sen, evet.
Şimdi oğul mantıklı olarak şey taklitçi. Oğula güvenmiyoruz. bir iki üç.
Sonuçta oyunu kazandırdım kardeşim.
Egemen çıldırdın değil mi orada lan?
Yok ben şeyi anlamadım. Yani oyunda bu zamana kadar kimse susturulmadı.
Evet.
Tamam mı? Orada susturulmuş claim'i atmam çok saçmaydı ki sonra düşünmeden bastı.
Evet. Sırf o susturmayı beklemek için saatlerdir kullanmıyorum.
Dedim de kimse bir şey
Delikanlı gibi rolünü söylesene.
Şerif, senin rolün ne abi?